Doğal Düşün TV hoş geldiniz. Hıyar meyvesi türüne göre kendine has bir formu vardır. Bazıları küçük, bazıları büyük, bazıları dikenli, bazılarının rengi biraz farklıdır, hatta alacalı bulacalısı bile vardır. Ancak hemen hemen hepsi düz bir forma sahiptir. Çok nadir olmak üzere farklı formlarda olabilir. Bazı durumlarda ise armut şeklinde, havuç şeklinde, ortası dar, kanca şeklinde veya kıvrık yapıda olabilir. Çeşidinin geneli kanca formu veya kıvrık görüntü veren hıyarların dışındakiler şekil bozukluğudur ve mutlaka bir hatanın ürünüdür. Besin eksikliğinden dolayı olan şekil bozukluklarında havuç şeklinde dala yakın kısım daha şişkin, uca doğru incelen bir görüntü veriyorsa azot eksikliğidir. Meyveler kırılgan olur ve meyvede incelmeler de gözlemlenebilir. Armut şeklinde dala yakın kısım daha ince, dibe doğru aşırı şişkin bir görüntü veriyorsa potasyum eksikliğidir. Dar bel şeklinde dal ve uç kısım normal, ortaya doğru ince bir bel görüntüsü veriyorsa aşırı sıcaklık yüzünden bu hale gelmiştir. Bazı durumlarda ise döllenme eksikliği yüzünden formu düzgün olmaz. Ancak az önce verdiğimiz formlarda bir görüntü veriyorsa sorunlar o durumlarla ilgilidir. Deforme olmuş hıyarların başka sebeplerine bakacak olursak, fazla azot ağırlıklı gübre vermekte şekil bozukluklarına neden olur. Hıyar yetiştireceğiniz toprağın zengin içerikli olduğundan emin olun ve böylece başlangıçta herhangi bir gübre eklemeniz gerekmeyecektir. Tohumları toprağa koymadan 2 hafta önce, tohumları koyacağınız yeri biraz kazarak içine kompost ve ahır gübresi gibi bol miktarda organik madde ekleyin. Bu size herhangi bir başka gübre eklemek yerine mevsim boyunca zengin bir besin kaynağı sunar. Sezon içinde de seyreltilmiş balık emülsiyonu beslemesi yapmak bitkilerin sezon boyunca gelişmesine ve sürekli üretim yapmasına yardımcı olacaktır. Ancak herhangi bir besin eksikliği gözleniyorsa acil müdahale yapmak gerekir. Tozlaşma eksikliği nedeniyle hıyarın şekli bozulabilir. Uzaklaştırmak veya yok etmek için çok çaba sarf ettiğiniz için bahçe alanınızda böcek eksikliği varsa hıyarınızı tozlaştıracak hiçbir şey olmadığını görebilirsiniz. Hıyar tozlaşma için ağırlıklı olarak bal arısına ihtiyaç duyar ve bölgenizde arı eksikliği varsa sıkıntı yaşarsınız.
Bahçenizde böcek aktiviteniz düşükse tozlaşma süreci kesintiye uğrar ve bu da meyvelerin deforme olmasına neden olur. Saksıda ve balkonda yapıyorsanız elle tozlaştırmayı deneyebilirsiniz. Bazen sıcaklık çok yükseldiğinde tozlayıcıları uzak tutmanın yanında poleni de öldürebilir. Bu olursa deforme olmuş salatalıklarınız olur. Hıyarları gölgelemeyi deneyin. Deforme olmuş salatalıklarınız yetersiz sudan da kaynaklanabilir. Hıyar büyüme mevsimi boyunca bol su ister. Hıyarı susuz bıraktığınız zaman hem meyvesinin acılaştığını göreceksiniz hem de bu tarz şekil bozukluklarına neden olabilecek bazı meyvelerin ortaya çıktığını fark edeceksiniz. Hıyarda sulamak çok önemlidir. Hıyar dibinin sürekli nemli olmasını ister. Ancak bu aşırıya kaçıp göllenme şeklinde olmaması lazım. Hıyarın istediği dibindeki nemliliği sezon boyunca stabil bir şekilde tutmak zorundasınız. Bunun için yapacağınız en güzel uygulama malçlamadır. Toprağınızın su tutma kapasitesini yükseltmeniz lazım. Bunun için de yapabileceğiniz en güzel uygulama kompost uygulamasıdır. Toprağınıza sürekli kompost karıştırarak toprağınızın su tutma seviyesini üst seviyelere çıkartırsanız çok daha az su kullanarak toprağın içerisindeki nemliliği stabil bir şekilde tutma şansınız olur. Hıyar gibi özellikle suya karşı çok fazla hassasiyeti olan bitkilerde sorunu en aza indirme şansınız olur. Hıyar yetiştiriyorsanız toprağınıza kompost karıştırın, malçlama yapın ve sulama dengesini çok iyi ayarlamaya çalışın. Gerekirse malçı arada kaldırın, toprağın altındaki nemliliği sürekli takip edin ve hıyarınızın su isteyip istemediğini anlamaya çalışın. Parmağınızı 3-4 santim toprağın içerisine soktuğunuz zaman hafif bir nemlilik geliyorsa elinize suya ihtiyacı yoktur. Ancak toprak kurumuşsa mutlaka suya ihtiyacı vardır ve bunu acil bir şekilde vermeniz gerekir. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.